Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dördüncü dolgum yaptıracağız. İki tane madalyam olacak. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şuradaki görevli asistanın yanına gidin dedi. Asistanı bekliyoruz şimdi. Kardeşimin anneannemin yanına gidelim. Hadi gelin. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Gidiyoruz. Heyecandan ağzım patlayacak. Arkadaşlar geldik. Başak bak video çekiyoruz. Annem kanalı ekleyecek. Başak el salla arkadaşlar. Anneanne. Arkadaşlar bu arada herkese merhaba demeyi unuttum. Koltuğa çarptım onun için sallandık. Bay bay arkadaşlar, %100 deprem oluyor her yerde. Arkadaşlar haberiniz var mı? Mısır aralarında kalıyorlarmış depremde. Anne el sallar mısın? Tam beklerken oturayım dedim, oturamadım. Anne çek şunu. Dur çevire.